Dış politika ayağı belki hani Montre konusunda da bir şeyler söylediklerinden işte değişmesine karşı olduğunu söylediklerinden hani bulunabilir. Yoksa hani emekli amiraller şeyden işte Amerika'dan İngiltere'den Almanya'dan emir alıyor ya Amerika'nın İngiltere'nin Almanya'nın hani işi gücü yok mu Türkiye'deki emekli amirallerle uğraşsın filan diye de insanın aklına geliyor. Bu daha çok bir şey. Hani bir süredir belli ki işte bir yazışma gruplarında filan bir şeyler paylaşıyorlarmış. İşte e, meselesi tamamen tesadüfen yani orada da bir komplo aramıyorum. Çünkü Montre meselesi Montre tartışması olarak ortaya çıkmadı. Hatırlayacaksın İstanbul Sözleşmesi'ni Cumhurbaşkanı iptal eder mi etmez mi filan tartışılıyordu. Meclis Başkanı Mustafa Şentop da işte işte yetkisi var dedi. o zaman bir gazeteci meslektaş da sordu. Yani her şeye mi yetki, Montreux'u bile kaldırabilir mi diye. O da dedi ki ya işte yani teorik olarak kaldırabilir ama bu ihtimal hani Marmara Denizi'ne yoğurt mayalarsak ayran yapma kadar falan vardır diye söyledi. Buradan başladı tartışma. şimdi Böyle baktığımızda buna tabii Adalet ve Kalkınma Partisi ve onun kitlesi çok aşırı bir tepki gösterdi. Burada mesele emekli amirallerin bir şey yapabilme kabiliyetinden çok böyle düşüncelerin dile getirilmesi oldu. Daha çok zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan da bunu konuşmasında baktığımız zaman bir ar işte yoksa memle yani aksi halde ifadesine bağladı bir de gece on buçukta verilmesine bağladı esas itirazını şimdi o şöyle beklenen olmadı yani bu gündemin Türkiye'deki asıl halkın gündemini bastıracağı yani bastıracağı bir hafta on gün bu tartışmanın gideceği beklentisi vardı birilerinde o olmadı ikinci üçüncü gün daha sönümlendi. Burada tabii diğer konuların yani birinci sırada artık Covid'i sayabiliyoruz yani bu şaka değil dün yeni bir rekor kırıldı muhtemelen bu işte bugün bir rekor daha kırılacak yani bu iyi bir rekor değil yani vefat ve bulaşıklık rekorları 276 vefat ve işte 55 bine dayandı günlük vaka sayısı yani bu gerçekten çok vahim bir tablo.